Nevşah ne yapıyor? Olay ne? Ustalık ne? Ustalık nedir? Bunu kavramak için geldikleri bir kurs. beş gün halinde yapıldığı zaman şehir dışında yapılıyor, otelde konaklamalı. dört gece beş gün boyunca otelde konaklıyoruz ve şehir dışında yapıldığında beş güne yayılıyor. Hem teorik bilgiler, hem zihin dönüşüm çalışmaları, hem de daha fazla ara veriyoruz. beş güne yayıldığı zaman her gün iki tane bir, bir buçuk saatlik nefes seansı yapıyoruz. İçerisinde çok daha fazla nefes seansı, dinlenme, kendi kendinize kalabileceğiniz yer ve alan var. Üç günlük şehir içinde yaptığımız ve hızlandırılmış olan, otelde kalma mecburiyeti olmayan ve genelde de beş günlük mucize kursuna göre yüzde altmış indirimli olan üç günlük sıkıştırılmış programlarda ise sabah dokuzda başlıyoruz. Akşam on dokuz yani yediye kadar on saat boyunca hiç durmadan zihninizle çalışıyorsunuz. Zihin dönüşümü, zihninizdeki yargılar, zihninizdeki otomatik düşünceler, bunlara bağlı episodik anıları tamamen temizliyoruz. Sıfırlanmış bir zihnin ne olduğunu, bir insanın zihninin koşullanmasının onu nasıl hayat amacından, kendinden, evrensel varoluşsal anlamından uzaklaştırdığını, nasıl kendinden kopardığını ve hayatındaki bütün problemlerin kökü olduğunu, zihnindeki kalıpların nasıl hayatınızdaki problemlerin kökü olduğunu, bunları nasıl değiştirebileceğinizi ve bunu değiştirmek için metotları öğreniyorsunuz ve orada birlikte zihnimizle çalışmaya başlıyoruz. Episodik anıları nötrlemeye başlıyoruz. Zihninizdeki yargıları dönüştürmeye devam edeceğiniz çok önemli bir metot öğreniyorsunuz. Aynı zamanda değerlerinizle hizalanmaya başlıyorsunuz. Değerler faktörünü öğreniyorsunuz. Meditasyon deneyimi var, biraz nefes çalışmaları var. Aslında üç günlük mucize kursu da beş günlük mucize kursu da Nevşah Enstitü müfredatının tüm bölümlerini içeren bir özet çalışma.